Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber BitTorrent'in yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda Twitter ve Instagram adreslerimiz mevcut. Oralarda da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyorum. Oraları da takip etmeyi unutmayın diyelim. Ve web sitemizi de şöyle kısaca göstermek istiyorum. Kripto paralar tarafında birçok altcoin'imiz şu anda mevcut. İstediğiniz altcoin'i burada takip edebilirsiniz. Birkaç ufak değişiklik daha yapacağız. Onun da bilgisini vereyim. Dedikten sonra BitTorrent'e bakalım. BitTorrent'le ilgili burada bir takoz oluşturma ihtimali hakkında konuşmuştuk. Şu anda o takozu gerçekleştiriyor arkadaşlar. Neden bir takoz oluşturma ihtimali hakkında konuşmuştuk? Çünkü şuradaki hareket iyi bir hareket. Hızlı bir sert bir hareket. Bunun düzeltmesini yatayda bir takoz oluşturarak yapması gayet normal. Yani indikatörler bakımına bakacak olursak da bunları görebiliriz. Şu şekilde Wave Trend'de aşırı alım bölgesi ve RSI'de aşırı alım bölgesinde geçişler vardı. Bunları şu anda yumuşatma derdinde 4 saatlikte yeterince yumuşattı ancak günlükte birazcık daha zamanının olduğunu görebiliyoruz. Buradaki takozu işte takip etmek lazım. Kırılım yönlerine göre destek direnç noktalarını şimdi konuşacağız. Şimdi negatif bir kırılım olursa burada alt taraftaki önemli bir destek noktamız var. 0.0040 cent seviyesi yukarı hareketlerde ise pozitif bir kesişim olursa önemli bir direnç noktamız var. O da 0.0054 cent seviyesi olarak söyleyebiliriz. Bu iki band aralarında bir zikzak oluşturma eğiliminde de olabilir şu şekilde arkadaşlar. Buradaki takozu daha da büyük hale getirme olasılığı olabilir. Bunun nasıl anlayacağız? Eğer Bitcoin tarafında psikolojik sınır olan 50.000 dolar seviyesi üstünde günlük olarak kapanışları izleyebilirsek bu noktada altcoin'lerde de rahat hareket etme imkanı sağlayacaktır ve bunun neticesinde de özellikle BitTorrent için konuşur isek buradaki takozu yukarı yönlü kırıp direnç hareketlerine, özellikle Fibo direnç hareketlerine devam ettirme olasılığı oluşabilir. Onun dışında da baktığımız zaman bu seviyelerde Bitcoin takılmaya devam ederse 44-46 bin seviyelerinde, 48 bin seviyelerinde gitgeller yaşarsa bu noktada şuradaki takozu büyük bir takoza dönüştürme ihtimalleri oluşabilir. Onun dışında haftalık trende de baktığım zaman şurada güzel bir formasyon, güçlü bir kırılım, güçlü mum, ikinci güçlü mum. Sırasıyla Wave Trend'den bir al, bizim indikatörden bir al geliyor. Şu mum bir teknik düzeltme mumudur arkadaşlar. Buradaki düzeltme mumu Şuradaki ara çizgimiz olan, bakın Bollinger Band'ın ara çizgisi olan orta çizgiden destek bulma durumu var haftalıkta. Bu seviye altı kapanışlarda daha öncelerden belirttiğim 0.0040 cent seviyelerine doğru düşüşler gerçekleşebilir. Buraya düşüşler bile normal olarak adlandırabiliriz haftalık görüntüye bakar isek. Onun dışında haftalık görüntüde daha yeni pozitif kesişimler gerçekleşmiş. İşte 1-2 haftalık kesişimler mevcut ve indikatörlerin durumu da bir yükseliş için müsait bir durumda şeklinde bir yorumda bulunabiliriz. Onun dışında da destek direnç noktalarını takip edeceğiz. Buradaki takozu takip edeceğiz önümüzdeki günlerde. BitTorrent için de diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.